Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımdaki videolarda birçok tarzda video var. En çok izlenen ve en çok abone gelen videoların tesbihle alakalı çektiğim videolar olduğunu fark ettim. Dolayısıyla bu abonelere bir saygı gösterisi olarak yine bir tesbihle alakalı video çekmek istedim. Bu videoyu sizlere ithaf ediyorum. Değerli tesbihle alakalı abone olan takipçilerim. Şimdi tesbih kelimesi aslında zikir anlamına gelir ve İslam'da salavat, Allah'ın esma'ül hüsnası, çeşitli dualar ve Kur'an'dan alınan bölümler gibi farklı varyasyonlarda gerçekleştirilebilir. İslam'ın ilk zamanlarında bu zikir işi zaten parmakla yapılırmış. Şöyle yaparlar ya hani. Önceden böyleymiş ilk Peygamber Efendimiz zamanında. Ancak zamanla zeytin taneleri, hurma taneleri, taşlar ve ipe atılan düğümler gibi işlemlerle sayma işlemleri, zikir işlemleri gerçekleştirilmiş. Bizim bugün günümüzde kullandığımız 33'lü, 99'lu, 500'lü, 1000'li gibi tesbihler ise çok aşırı eski tarihlere gitmiyor. 16. yüzyılda görülmeye başlamış. Yani 1600'lü yıllarda görülmeye başlamış. Ki hani bu tesbihlerle bu kadar ince ince uğraşıp bir sanat eseri gibi noktasına getirmek için 18. yüzyılın sonlarında başlamış. Yani 1890'larda ve 1900'lerin başlarında, yani çok eski bir hikayesi yok bu tarz tesbihlerin. Var tabii ki 100 küsür yıllık, 120-130 yıllık bir tarihi var ama daha da geriye gitmiyor bu tarz kaliteli tesbihler. Ama tabii o zaman yapılan, yani usta işi olan 1900'lü yıllarda işte Osmanlı vesaire denilen tesbihler, şimdi buradan bazı örneklerini vereceğim yeri geldikçe. O bugün yapılan tesbihler kadar kaliteli değil. Yani 1930 yapımı, 1940 yapımı tesbihler bugün 1960'lardan 70'lerden sonra yapılan tesbihler kadar kaliteli değil. Günümüzde daha da kaliteli. Neden? Çünkü elektrikli torna makineleri çıktı, CNC tezgahları çıktı. Teknoloji gelişti. Teknoloji geliştiği için daha hassas 0.2 mikron delikli bilmem neli böyle tesbihler yapılabiliyor ve çok ince nüanslarla yapılabiliyor. Tesbih tabi sadece İslam coğrafyasında değil, İslam'dan da önce, hatta Hristiyanlıktan da önce Hindistan'da, Hint uygarlıklarında kullanılmaya başlamış. Onların da çeşitli duaları var ve onlar da düğümler kullanıyormuş. Yani neredeyse 2000 yıl geriye gidiyor ama İslami olarak o kadar geriye gitmiyor. Ve ayrıca Hristiyanlıkta da kullanılmış. O da çok eski. Yine İslam'dan eski Hristiyan tesbihleri var böyle haçlı maçlı. Onlar da milattan sonra 500-600 yıllara kadar gidiyor o Hristiyan tesbihleri de.
Yani günümüzde Türkiye'de tespih sevdası ve yaklaşımı son 70-80 yılın eseri aslında ve hatta son 40 yılda tarih boyunca hiç olmadığı kadar popüler hale geldi. Piyasada dönem işi olarak satılan eski Osmanlı tesbihleri, faturan ve bakalit malzemeler 1930-1940'lı yıllara dayanıyor. Yani daha geriye çok gitmiyor bu Osmanlı denen tesbihler. 30-40'lı yıllar. Ancak daha eski tesbihler de var tabii. Bu tesbihler ama bu bizim Osmanlı dediğimiz vişne rengi tesbihlerden değil. Daha çok ağaç, kuka ve değerli taşlardan yapılmış. Dolayısıyla yani bu kuka vesaire olanların da en eskileri 1890'lara gider. Daha geriye çok gitmez. Tesbihlerin yani en antik örnekleri zaten Osmanlı'nın son dönemlerine ait. Daha eski tesbihler yok. Ve tesbihlerin iyileri de aslında Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilmiş ve tesbihlerin de %90'ı aslında Osmanlı değil Cumhuriyet döneminde yapılmıştır. En eskileri bile. Yani tesbih tabi manası ve zikir olarak ele alındığında çok kadim bir gelenek. Yani hani ben bu fiziksel tesbihlerden bahsediyorum. Yani İslam öncesinde bile hani saymalı vesaireli başka dinlerde de bu zikire benzer şeyler varmış. Bir de kafa karıştıran bir konu var. Örneğin 50-60 yaşlarında bir usta tarafından yapılan tespih Osmanlı diye satılabiliyor. Yani burada bir dolandırıcılık mı var? Yok aslında. Bir algı meselesi. Onu açıklayacağım şimdi. Bu yani aslında bu tesbihlerin malzemeleri eski olduğu için Osmanlı olarak adlandırılıyor. Ancak tesbih Osmanlı zamanından kalma değil. Malzemesi de büyük ihtimalle Osmanlı zamanına ait değil. Yani belki 1923'ten önce bu Osmanlı sınırlarına giren 1910'larda 15'lerde girme işte bakalit malzemelerden olan eşyalar olabilir. Onlar hani Osmanlı denebilir belki onlara. Ama tabii bunun detaylarına daha önce Kehribar Tespih Gerçekleri diye video çekmiştim. Orada değinmiştim. Onu bir inceleyebilirsiniz. Bu bakalit denen hani Osmanlı o vişne rengi olan tespih aslında hani nasıl söyleyelim, burada örneği var mı diye bakalım. Yani şu değil, bunun daha böyle mat olduğunu düşünün. Bu tespih değil ama hani Osmanlı buna benzer. Bir örneği de aslında var ama şu renge daha yakındır. Yine bu da değil. Yani böyle bir vişne rengi bir tespih. Onun ekran görüntüsünü koyarım. Bende yok. Hatta tasarım olarak da biraz daha buna benzer. Dediğim gibi bakalit aslında bir plastik türevidir. Yani tam plastik değil. Bugün bile o dönemden kalma o malzemeden bir küllük bulduysanız ve bir usta bunu tespihe çevirdiyse o tesbih yine Osmanlı tespih diye anılıyor ve yüksek fiyatlara satılıyor. Yani bu mantıkla günümüzde yapılan yeni bir tesbih de Osmanlı olarak satılabilir. Hani burada bir dolandırıcılık yok. Kültürel olarak dile böyle girmiş. Yani siz Osmanlı dendiğinde mesela bunu diyelim ki size Osmanlı diye satıyorlar. Bu tarz tasarım Osmanlı eski tesbihler var. Bu yeni bir tesbih. Yeni malzemeden yapılmış bir tesbih. Sıkma denir bunlara. Bu böyle bir tesbih ama bunun aynı Osmanlı diyebileceğimiz tarzda olanları da var. Kırmızı olur, vişne olur. Biraz daha bakın kahverengi dönmüş. Hani o renge örnek bende yok. Şunun bir tık daha koyusudur. Bu da biraz daha hani vişneye benziyor ama tam vişne sayılmaz. Bu da hani bu ikisinin arası bir renk düşünün siz Osmanlı'yı. Şu ikisinin arası vişne bir renk düşünün.
Peki yani o benzer malzeme üretilmiyor mu bugün? Üretiliyor. Mesela şu direkt bakalittir. Buna fiber diyorlar bugün. Neden? Çünkü eski üretilen malzeme bakalitten çok daha kalite. Birebir aynısı değil. Birebir aynıları da var. Örnek vermek gerekirse şu tespih. Şu tespih. Yani birebir aynı değil ama çok çok yakın. Bakın şuradaki rengi görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Vişne dediğim şu. Tam bu renk işte. Bu renk nasıl oluyor? Ben bunu ısıttım. Yani bu tespih zaman geçtikçe bu rengi alacak. Şu. Şu tespih. Bu vişne rengini aldığı zaman ve yıllar geçtiği zaman, atıyorum bundan 30 yıl sonra bu tespihi elinize alsanız, hani işçilik nüanslarından sadece Osmanlı zamanı tespihi değil diyebilirsiniz. Yoksa malzeme olarak bu Osmanlı olacak. Bundan 30 yıl sonra. Yani Osmanlı dediğimiz o pahalı malzemeden olacak. Yaşlandığı için. Yaşlanmadığı zaman ne oluyor? Sesi vesairesi o eski malzeme gibi olmuyor. O eski plastik, eski bakalit malzemeler sertleşiyor. Zaman durdukça daha da sertleşiyor. Dolayısıyla böyle daha kaliteli bir sesi oluyor. Hani şunlar mesela çok fazla Osmanlı tadında tesbihler. Çekim olarak çok sert bir malzeme. Bundan da bahsedeyim hazır bu malzemeye değinmişken. Bu malzeme de bakalit diye satılıyor ama Türkiye'de fiber diye satıyorlar bunu. Nasıl oluyor? Eski o hani fenol formaldehit diye bir malzeme var. Bakalit denen şeyde. Plastiğin bir türevi. Tam plastik değil. Bu fenol formaldehitle yapılan ama daha kaliteli, daha güncel kimyasallarla geliştirilmiş, yanma dayanımı daha yüksek, renk alma dayanımı daha yüksek ve daha sert bir malzeme aslında. Mesela şu tespihin çekim kalitesi muhtemelen bundan 3-4 sene sonra inanılmaz bir noktaya gelecek. Yani bunlar tabii yeni teknolojiyle yapılmış bir tesbih. Gördüğünüz gibi 0.2 milim delim var bunda ve usta işi bir tesbih bu. Şimdi bunlara da değineceğim. Bunu ben çünkü usta işi olduğunu nereden biliyorum? Malzemeyi kendim getirttim. İbrahim Koca Usta yaptı bunu. Bakın şurada da zaten imzası var. İbrahim Koca imzalı bir usta işi tesbih bu. Şimdi gelelim bu tespihin çeşitli üretimi var. Günümüze geldiğimizde günümüzde tesbihler çok çeşitli yollarla üretiliyor. Mesela fabrikasyon tesbih üretimi var. Fabrikalarda seri üretim yapılır ve standart olarak en basit plastik tesbihler üretilir. Yani bu fabrikasyonlarda hani iki tane plastiği yapıştırırlar. Yani mesela şu yok bu değil. Bu mu? Ya bu ya da bu. Yani şunlardan bir tanesi plastik şey diye yapmışlar. Oltu diye yapmışlar. Hani bu biraz da çakmaya giriyor tabii, oltu değil. Bu galiba plastik olabilir. Yani plastik yapıyorlar. Plastik ne demek? Şöyle diyelim. Mesela burada bir tane burada da yok ya. Şu mesela. Şu plastiğe yakın bir şey. Yani çok Osmanlı benzetimi ama. Mesela bu değil ama daha basit plastikten yapıyorlar. Bu yine sıkma bir malzeme. Basit plastikten yapıyorlar. Birleştiriyorlar. Fabrikasyon çatır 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 saniyede binlerce boncuk atıyor. Onları fabrikasyon yerine diziyorlar ve satıyorlar. Bu tespihler 5 lira 50 lira TL arasında satılır. 33'lük veya 99 versiyonu. Camilerde falan elinize gelen tespihler var ya onlar.
Bir de atölye işi tespih üretimi var. Bu tesbihler atölyelerde sulu torna tezgahlarda kalıplar kullanılarak yapılıyor. Bir tespih tanesi bir işçi tarafından sulu torna tezgahlarında 2-3 saniyede üretiliyor. İmameler de aynı kalıplarda aynı hızla üretiliyor. Daha sonra pürüzleri giderilmek için içinde cilalama taşı bulunan havuzlarla çevriliyor ve işçiler tarafından ipe diziliyor. Bu tip tesbihler atölye ve kalite kontrolüne göre farklılık gösteriyor. Yani doğal taş, damla kehribar, sıkma malzemeler, doğal ağaç tesbihler gibi çeşitli tiplerde yapılabiliyor. Fiyatları da 50 TL ile 10.000 TL arasında değişiklik gösteriyor. Yani 10.000 TL'nin üzerinde de olabilir bu arada. Örneğin çok ağır bir damla kehribar tespih daha yüksek fiyatlı da olabilir. Bu tip atölyelerde tespih fiyatını genellikle malzeme belirliyor. Yani malzeme ne kadar pahalıysa tespih fiyatı da o kadar artıyor. Mesela ucuna gümüş kullanılır ise fiyatı da daha çok artıyor. Bir de bazı atölyeler eski tespih ustaları tarafından işletiliyor. Eski demeyelim de tespih ustaları tarafından işletiliyor diyelim. İsmi olan ustalar var. Bu atölyelerde imzalı tespihler üretiliyor. Bu ustanın kontrolünün atölye üzerinde olduğu ve kalitenin belirli bir standart üzerinde olduğu anlamına gelebilir. Örneğin yani tamamen atıyorum bir ismi. Ahmet Usta atölyesinden imzalı bir tespih. Bu anlamda başka bir atölye üretiminden daha değerli olabilir. Ancak dikkat etmek lazım. Hepsi kaliteli manasına gelmiyor ki. Benim tespihlerimin ekseriyeti atölye işidir. Mesela örnek verelim. Atölye işi bir tespih. Bu atölye işi sıkma bir tespih. Sıkma ne demek? Eski bakalit malzemeye benzetilmiş çubuk malzemeler yapıyorlar uzun uzun. Bunların fotoğrafını koyarım. O çubuk malzemelerden bu tespihleri atölyelerde bızır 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 kesiyorlar. İşte demin anlattığım gibi. Sonra diziyorlar. Fırınlıyorlar. Bu fırınlanmış. Yani bunun rengi böyle değildir. Bunu yani bir tornaya soksanız bu başka olur. Bir de bu plastik gibi yanmaz. Mesela bu malzemeyi yaktığınız zaman plastik her nasıl yanıp böyle erir gider şey yapar. Bu yanmaz. Bunlar çünkü dediğim gibi bu bakalite benzer bir formülle fenol formaldehit konularak yapılıyor. Yani çok benzer bir malzeme. Çekimi falan çok güzel o yüzden. Bunlar çıtır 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 böyle eder. Yine kötü bir kimyasal koku verir ama tam plastik kokusu diyemezsiniz ona. Bu mesela atölye üretimi bir şey. Tespih. Bu da hakeza atölye üretimi bir tespih. Bakın bunda imza da var. Şurada görebilirsiniz. Dabbas Usta mı bu? Dabbas. Dabbas Usta atölyesi mesela bu da. Malzemesi de oluyor bu ustaların. Usta kendisi Suriye'de özellikle bu malzemeleri döküyorlar. Bu mesela sapsarı bir tespihti. Böyle kahverengiye dönük bir renk almaya başladı. 2-3 yıllık bir tespih. Bu daha da koyulaşacak. Örnek vermek gerekirse buyurun. Bir tane daha çubuk malzeme. Yine atölye işi bir tespih. Ama kaliteleri farklı. Dandik mesela şu atölye işi bir tespihtir. Bu tespihi siz sıkma tespih, sıkma kehribar lafını kullanmamak gerekiyor bunlarda. Kehribar falan değil arkadaşlar. Hiçbiri kehribar değil. Osmanlı sıkma kehribar diye bir şey olmaz. Kehribar tespih gerçeklerinde değindim. Kehribar malzeme şudur arkadaşlar. Bakın.
Bu kehribardır. Bu da atölye işidir. Atölyede yapılmıştır. Ama bunun gramı çok pahalı olduğu için böyle bir kehribar, damla kehribar denir buna. Damla kehribar tespihi 4000 liradan 5000 liradan aşağı alamazsınız. Malzemesi pahalı. Atölye işi olması bir şey değiştirmez. Atölye işi olması buradaki tanelerin birbiriyle çok aşırı uyumlu aslında kaliteli bir şey olduğunu gösterir iyi bir atölye ise. Bir tane daha gösterelim damla kehribarımız burada bir tane daha vardı. Bakın bu da ince, minnak minnak. 99'lu bir damla kehribar tespih de bu. Yani bunun değeri, bu da ucundaki gümüş mesela. Yani şöyle gümüş takmış. Bunun gümüşü zaten para ediyor. Bir de bu malzeme olarak da iyi bir malzeme ama taneleri küçüldükçe değeri düşüyor. Yani bu tespih mesela 1000 liraya çok rahat alabileceğiniz bir tespih. Kocaman bir tespih gibi ucunda gümüş de var ama küçük küçük taneler olunca kehribar da olsa değeri düşüyor. Tane büyüdükçe değeri artıyor. Atölye işi, atölye işi bakın bu da atölye işi. Ama özel tasarım yapıyorlar, uğraşıyorlar. Yani o başındaki usta mesela Osmanlı tespihi bilen bir adam Osmanlı'ya benzer. Mesela bu havşalı. Havşalı ne demek? Bakın şu delik daha büyükken bu delik daha küçük. Şu delik daha küçükken bu delik daha büyük gibi havşalı bir tespih. Dik damar, hareli derler buna. Dik damar, hareli. Hani bunu Osmanlı kehribarı diye satabilirsiniz şu rengi aldıktan sonra. Ne zaman? Bundan 30 sene sonra. <laughs> Yani aynı mantık. Bu da Osmanlı kehribarı statüsüne girecek. Neden? Çünkü bugün satılanlar da Osmanlı zamanının tespihi değil zaten. Bekletmek gerekiyor. Evet, atölye işiyle alakalı başka değinmem gereken bir nokta var mı diye bakıyorum. Yine bakın atölye işi. Atölye işi, bu da taş bir tespih. Akuamarin taşı bu da. Atölye işi, ucu gümüştür. Böyle atölye işine değinmiş olduk. Peki sulu torna tezgahı nedir? Sulu torna tezgahı kalıp kullanarak daha pürüzsüz, ısınmadan ve hızlı tane üretimini sağlıyor. Yani bunları kalıba koyuyorlar. Alttan su vuruyor tornaya. Hızlı hızlı vızıt basıp geçiyor. Vızıt basıp geçiyor. Usta elle yapmaya kalktığı zaman ne oluyor? Elle yapmaya kalktığı zaman tek tek böyle tutuyor. Bzzzt yapa yapa yapıyor. O başka. Bir de şimdi bu işten çıkıp bir de şeye geçelim. Çırak işi tesbihlere geçelim. Ustaların yanında çalışan çıraklarla tesbih yapabiliyor. Genellikle imza veya tanınırlıkları çok olmuyor ama fiyatları da nispeten daha uygun oluyor. Atölye fiyatına yakın olabilirler. Bu nedenle iyi bir çırak bulunursa, yani iyi bir ustanın yanında yetişen bir arkadaş diyelim buna bulunursa uygun fiyatı harika bir tesbih elde edilebilir. Çıraklar genellikle kuru torna tezgahı kullanıyor. Kuru tezgahlar kalıp yerine ustaların eliyle taneleri ve imameyi tek tek işleyeceği bir yapıda oluyor. Şimdi elimde benim halihazırda size gösterebileceğim tahmini olarak çırak işi diyebileceğim bir tesbihim var mı diye şöyle arıyorum. Burada bir sürü tespihin çok güzel hikayeleri var bu arada. Hani çok ufak değindim demin ama onlardan da bahs. Mesela şu. Şu bence bir çırak işi tesbih. Neden?
Çünkü bak buraya halkayı geçirmiş. Görüyor musunuz? Ya bunu siz herhangi bir makineyle yapamazsınız. Bir tane çırak buna geçirmiş, buraya yapmış. Ustası öğretmiş. Öğrenmişler yani. Belli bir, hatta profesyonel olarak çalışıyor da olabilirler. Bu da hani şu taneler ama büyük ihtimalle yine aynı şekilde sulu tornada yapılmıştır. Çünkü sulu tornada bir çırak bunu bu kadar düzgün şey yapamaz, tane yapamaz ama şu tarafıyla birisi uğraşmış. Çünkü bunu dışarıdan takamıyorsunuz. Oyarken buradan çıkartmanız gerekiyor. Bu uğraşılmış bir şey. Dolayısıyla CNC tezgahıyla da yapıyor olabilirler ama bu arada emin değilim. Ama CNC değildir çünkü eski bir tespih. Bu tespihin bende en az 20 yılı var yani. Eski bir tespih bilemiyorum ama. Hani örnek vermek istersem hani böyle nüanslardan çırak işi tespihler. Hani bu tespihi uyguna aldıysanız mesela bu halkaların işçiliği bir tane de usta işi olan da göstereyim. Bir de usta işi olanla gösterelim. Şurada şu. Bakın bu da usta işi bir tespih malzemesini söylemeyeyim. Çok süper şey bir malzeme değil. Söylenmesi uygun bir malzeme değil. Bakın şu halkalara bakın. Nasıl oturtmuş usta, görüyor musunuz? Sanki böyle tek parça gibi. Bırakınca halka olduğunu anlıyorsunuz. Bir de buna bakın. Böyle burada duruyor yani, anladın mı? Hani o kalitede yapamaz. Buradaki ince işçilikte yapamaz yani. Şuradaki nüans farklılıklarına bakın yani. Zaten bu işin sanatı da buradadır. En sonunda bu tespihle alakalı o mevzuya da bir değineceğim. Bir de usta işi tesbihler. İşte gösterdim bir tane usta işi tesbih. Hani bunların ustasına, detayına bu videoda değinmeyeceğim. Çok uzar video ama isterseniz bu video tespihlerin hikayelerini de anlatabilirim. Bakın şu usta işi tespihe görüyor musunuz? Bir kere kalıp olmadığı için çok standart bir ölçüsü yoktur. Mesela bu kalıbı çıkartırsa birileri sulu torna tezgahı için bir sürü görebilirsiniz bu ölçüde tespih. Ama bu nevi şahsına münasır bir ölçü, nevi şahsına münasır bir kalıp. Ayrıca çok ince yani nüans olarak gerçekten ince çalışılmış. Zaten malzemesi de çok pahalı bir malzeme. Yani şu malzemenin gramı zaten çok pahalı. Bunu hani torna az da bulunan bir malzeme. Hani kehribar çok bulunan bir malzeme ama yine pahalı. Bu az bulunan bir malzeme. Dolayısıyla böyle az bulunan bir malzeme olduğu için bir fosil bu da bulunduğu için şey yapamazsınız bunu yani. Hani atölyeye çok teslim edilecek bir şey değil. Ustalar uğraşır. Çok yüklü miktarda bulmazsanız eğer bu usta işi olmak durumundadır ağırlıklı olarak. Atölye işini zor bulursunuz şu malzemede mesela. Bu usta işidir. Ama bu fiberin bulursunuz mesela usta işi olmayanlarını. Ama bu malzeme değildir. Ben bu malzemeyi çok özel yurt dışından bir yerden getirdim. Usta yaparken kaç tane bıçak kırdı. Yani acayip sert bir malzeme. Ve yani bir daha da gönderin bana malzemeden. Yapmam dedi adam. Şöyle dur, sesini de size şuradan dinleteceğim bunun. Çok güzel bir ses var. Bir de şu gelecekte abisi Osmanlı olacak tespihi de size bir büyüyünce Osmanlı olacak bu şimdi. Küçük. Şimdi bu daha yavru. Bir de bunun sesine bakın mesela.
Bu havşalıya yakın bir ses çıkartıyor. Bir de şöyle. Evet. Usta işi ustama gönderdim. Malzeme gönderdim. Yaptı. Bundan bir sürü 4 tane yaptı. Bir bu var büyük. Bu da aynı ustanın eseri. Zaten burada imzası var. Şurada da var bir tane beyzi kesim. Bunların çekimi çok güzel. Bakın şunu da size sesini bir dinletmek istiyorum. Bakın. Çok sert bir malzeme yani. Hani sanki taş çekiyorsunuz yani, o kadar sert bir malzeme. Şu da mesela bakın. Dik damar. Çubuk malzeme. Çok güzel bir malzeme. Yani atölyelerin kendi malzemeleri de oluyor yani. Mesela Dabbas'ın kendi malzemesi ve atölyesi var. Bu da yani adını bilmiyorum ama bir, hani nevi şahsı bunu her yerde bulamazsınız. Bu da nevi şahsına münhasır bir atölyenin işi ve gayet kaliteli. Her yerden aldığınız tespih bu kadar kaliteli olmaz atölye işleri. Usta iş tespihlerden bahsettik yani. Ustalar da kuru torna tezgahlarında her tane tek tek yapılarak oluşturuyor. Ustasına göre bir tespih için işçilik ücretleri 1500 TL civarından başlıyor ama hani 1500'e yapan da bulabilir misiniz emin değilim. Ancak daha yüksek profilli ustalar 50 bin lira 100 bin lira gibi işçilik alabiliyorlar tek bir tespih için. Yani diyelim ki bir tespih için 10 bin lira bir işçilik fiyatı var. Bir de üzerine malzeme fiyatı var. Mesela şöyle bir malzeme, bu malzemeyi söyleyelim, benim yurt dışından şu an getirmeye kalksanız bir tespih çıkartmalık malzeme zannetmiyorum ki 700-800 liradan aşağı değildir şu malzeme için. Yani fiber bakalit bu. Ve ustasına göndereceksiniz. Mesela bu tespih içinde ustası minimum en ucuz, hani İbrahim Usta kaça yapıyor şu an bilmiyorum da 2000 lira yaptı. Şu tespihin size maliyeti 2500 lira. Yani usta işi bakalit bir tespih 2500 liranın altına almanız mümkünatı katiyen yok. Katiyen yok. İnanmayın yani. Usta işi tespihtir. Atölye işidir. Kaliteli atölye işidir. Yani mesela şunu bakın, ahşap bir tespih. Yılan ağacıdır bu. Bu da imzalı. Size deseler ki bunun usta işi ki gayet iyidir yani. Tasarımı da iyidir. Tanelerin birbirine olan uyumu da iyidir. Çekimi de 10 numaradır. Usta işi derler size. Bakın bunun halkası da var burada hatta. 3 tane vardı, kırıldı. Usta işi değil bu, atölye işi ama. Yani atölyede şu halkayı kim yapıyor bilmiyorum. Yani biraz kendini geliştirmiş bir ustanın yanındaki bir arkadaş yapıyor olabilir. Bunu zaten nispeten bir tık pahalı satarlar. Yani sıra işi ahşaplar gibi satmazlar. Bakın şu bir tık daha sıra işi bir ahşaptır. Bunların taneleri birbirinden uzaktır. Yani bu atölye mesela iyi bir işçilik göstermemiş. Sıra işi bir atölye bu. Bu da atölye. Bunda da imza var galiba, bakayım. Bakın bunda da imza var. Yani belki aynı atölyeden bile çıkmış olabilirler ama şunun kalite kontrolü bundan çok daha iyi. Yani anlatabiliyor muyum? Hani burada işçilikte de çok fark ediyor. Şunu usta işi diye satma ihtimalleri var. Ama doğru değil. Usta işi değil bu. Yani zaten usta işi bir tesbih anladığım, dediğim gibi 2500 liradan aşağı çok zor değerli arkadaşlar. Alamazsınız.
Tabi bu verdiğim rakamlar 2024 rakamları. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Videonun sonunda bu tespih kültüründen çok kısa bahsedeceğim. Bu tespih şöyle bir şey değerli arkadaşlar. Şimdi siz mesela sanata ilgi duyarsınız değil mi? Bir resim beğenirsiniz. Resim satın alabilirsiniz. Bir sürü ücret ödeyebilirsiniz. O ne yapar? O resime baktığınız zaman sanatçının orada uyguladığı işte soyut olabilir, somut olabilir. Bazı mesajlar vardır. Baktığınız zaman bir derinine inersiniz. O size bir şey ifade eder veya yatırımlık alırsınız. Tespih de çok benzer. Yani bakıyorsunuz şuradaki ustanın yaptığı kalem işçiliği yok bunda ama hani işçiliğine bakıyorsunuz yani çok güzel vakit ayırmış. Bakar mısınız ne kadar güzel. Yani elinizde çektiğiniz zaman da zaten akıyor tespih. Öyle bir güzel kesim yapmış ki elinizi ısırmıyor. Mesela bazı tesbihler elinizi ısırır. Şu çekimi yaparken bu noktaları elinizi ısırır. Stres atıyor vesaire. Bir de şimdi bu bir aslında sanat eseri. Bu belki bir sanat eseri değil ama iyi bir tesbih ama sanat eseri diyemeyebiliriz. Bazı tesbihler heykeltıraş görse der ki şaşırır yani. Bunu kim yapmış? Hani buraya öyle işlemeler yapıyorlar ki adeta bir heykel gibi. Bunu da alıp asıyorlar. Ve şu tanelerin ahengi, adamın tek tek bunları elle yaptığını düşünün. Bu ölçüyü nasıl tutturmuş, bu boyu nasıl yapmış? Çok ciddi bir yetenek. Ve bir de hani basic kesim olur, şu deliklerin bakın kalitesi ne kadar güzel. Yani bununla bu bir mi yani? Bakın yani şurada izler var, bir şeyler var. Bir delik orada, bir delik burada. Bu da tespih, bu da tespih. Siz eliniz alıştıkça, tespih çektikçe ve hani iyi şeyler, iyi tesbihler, yani mesela şu iyi bir tespih, atölye işi ama iyi bir tespih. Bakıyorsun bunun da delikleri güzel. Çocuklar iyi çalışmış yani oradaki işçiler. Bu da güzel, bu da sıkıntılı değil. Ama çok tespihle vakit geçirdiğinizde şu usta işi tespih eline aldığınızda en iyi atölye tesbihten bile farkını hissedebiliyorsunuz. Yani usta çok daha hassas yapıyor onu. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bir fark var. Dolayısıyla bir keyiftir, bir zevktir. Bir de hani Müslümansanız zaten İslam kültürü özellikle Türk coğrafyasının son 70-80 yılında çok gelişmiş bir sanat ve zanaat karışık bir şey bu. Size bir keyif veriyor. Yani siz eğer antikadan hoşlanıyorsanız tesbihten de hoşlanırsınız. Siz eğer heykeltıraş, heykel sanatından hoşlanıyorsanız tesbihten de hoşlanırsınız. Yani siz eğer antika işinden hoşlanıyorsanız tesbihten de, resimden hoşlanıyorsanız tesbihten de hoşlanırsınız. Yani bunlar birbirine iç içe giren benzer şeyler. Mesela renk. Şu renk sizi cezbedebilir. Çok farklı bir enerji verebilir. Çok sevebilirsiniz. Bunu hani bileklik yerine elinize tesbih olarak gezdirebilirsiniz. Yani tesbih o kabadayı usulü sallama modunda olmuş. Evet, milletin elinde öyle bir durum söz konusu olmuş ama benim için öyle bir şey ifade etmiyor. Şuna bakın mesela, küçük yılan ağacı. Hani bu ağacın dokusu çekerken elinize verdiği hissiyat gerçekten stres düşürücü bir unsur. Yani niye stres topu kullanasınız yani böyle bir şey varken kültürünüzde ve aksesuar olarak da iyidir. Yani hani kıyafetinize göre aksesuar olarak da iyidir. Buradaki kültürü bizim değiştirmemiz lazım. O düşünceyi, o bakışı değiştirmemiz lazım. Tesbih bir kabadayı Aksesuarı değildir. Tesbih yani eğer sanat eseri seviyesindeyse bir sanat eseridir. Sanat eseri alamayabilirsiniz, paranız yetmeyebilir. Çekmek içindir, stres atmak içindir. Bakın şu narçıl, bu narçılın çekimi yağ gibi akar mesela, sesi falan çok güzeldir. Bu tınıları bile, bunların akustiği birbirinden farklıdır. Bunun çıt çıt sesi ile diğerinin çıt çıt sesi farklıdır. Bunların akustikleri zaten mesela eski anneannenizin, dedenizin evine gittiğinde duvarda asılı olan kurmalı saatler vardır. Böyle tik tak eder. Soba çıtırdısı, onun sesi, yatıp uyuduğunuz zaman o size ruhi bir dinginlik verir. Mesela bunların da frekansı birbirinden farklı, titreşimi çektiğiniz zaman verdiği ses frekansı birbirinden farklı. Ve mesela bunu bırakıp hop bunu çekersiniz bir süre. İkisinin size verdiği hissiyat ve dinginlik farklı olur. Mesela bak, çok daha tiz bir ses çıkartıyor ona göre. Hani sesleri de önemlidir, çekişi de önemlidir. Şu parmağınıza verdiği kuvve, his, sertliği, yumuşaklığı, malzeme. Yani o kadar çok etmen var ki ben kahve de çok severim ve notalarına bakarım. Hani orada da çok çeşitlilik var, burada da çok çeşitlilik var. Yani bunlar çeşitliliği çok olan, kombinasyonu çok olan, size vereceği tatmin duygusu çok olan şeyler. Yani koleksiyon objeleri veya işte keyfi mevzular diyelim biz bunlara belki. Bu kadardı. Teşekkür ederim bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu video gelecek olan etkileşim, abone sayısı vesaire beni bu tesbihlerle alakalı başka bir video çekmeye ya da başka videolar çekmeye motive ediyor. Şimdi gördüğünüz gibi. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.